Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber pes iki bin yirmi bir Analig serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölümümüzde Real Madrid ile UEFA Avrupa Ligi'nde eşleşmiştik ve ilk turdaki maçımızı gayet güzel bir şekilde deplasmanda yenmiştik. Şimdi ise rövanş mücadelemiz var ve bu sefer maç Türkiye'de Tepeli Arena'da ve deplasman takımı olan Real Madrid bu maçı gerçekten kazanmak istiyor. Haberlere geldiğimizde bir basın toplantısı yapmıştık ve basın toplantısında demiştik ki Real Madrid topu ileri tutmak ve üstünlük kurmak istiyor. Ama bizim onlara UEFA Avrupa Ligi şampiyonluğunda ya da bu maçı hediye etmeye niyetimiz yok diye bir açıklama yaptık. Şimdi videomuza, maçımıza geçmeden önce bizi ilk defa izliyorsanız kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın gençler. Abone olduktan sonra bildirim butonlarına basarsanız yeni videolardan, yeni bölümlerden anında haberdar olabilirsiniz ve maçları o anki direkt anı heyecanıyla, o anki heyecanla izleyebilirsiniz. Şimdi rakip Madrid. İlk maçı bir sıfır yenmiştik yanlış hatırlamıyorsam. Çok güzel bir maçtı. Hemen bir önceki bölüm izlemediyseniz onu da kesinlikle izleyin. Gerçekten şu oyunda oynadığım en iyi maçlardan biriydi bu Real Madrid maçı. İnşallah bu maçta bu kadar o maç kadar güzel olur diyelim. Stadyumumuzda kış güzel. Zaman dilimi değiştiremiyoruz. Saat altı elli beşte başlıyor maç. Yanlış görmediysem. Kış güzel olsun ama gü-, güneşli, hem soğuk hem güneşli bir hava. Musiala yorgun. Geçen maç yine Mus-, Musiala ile başlayamamıştık. Bak, Kaptan Aubameyang olunca takımımız bir anda doksan oluyor. Başta vuruş diyoruz ve ta-, takımımıza, Tepeli Spor'umuza yürekten gönülden başarılar diliyoruz. UEFA Avrupa Ligi son otuz iki ayak ikinci öneleme mücadelesi. Real Madrid, TepeLi Spor, hepiniz hoş geldiniz. Zorlu bir mücadele Tepeli Arena'da. İşte Benzema. Geçen maç bir şey yapamadı. Şey yapamadılar ama iyi oynadılar bu arada. Heyecanlı bir maçtı. Bu maçta her iki takım da kazanmaya çıktı. Real Madrid teknik direktörü Carlo Ancelotti bu maçı almadan buradan gitmeyeceğiz dedi ve bayrağımız sallanıyor. Real Madrid taraftarı beş bin kişilik taraftar yeri ayrıldı, koltuk ayrıldı Real Madrid taraftarına ve o beş bin kişi de doldu. Arada Tepeli Sporlu taraftarların yanında da beyaz formalı, Madrid formalı taraftarlar var ve müthiş müzik.
İşte Real Madrid, Joao Felix. Real Madrid'de yeni transferleri Madrid'in ilk maçta oynamamıştı. Ve işte takımımız Aubameyang kaptan, Willock. Bu adam çoğunu tanımıyorum. <laughs> Salih Özcan ve Miroslav Stoch. Ozan Kabak. Taraftarlar Stoch'u pek beğenmedi ve Real Madrid hatırası. Haydi bakalım. Taraftarlar pek beğenmedi Stoch'u. Nedense bilmiyoruz. Taraftarlar beğenmedi, biz değil. Julio, Ozan, Willock, Aubameyang, Olsen gibi tecrübeli isimler maça başlıyoruz ve her iki takıma da başarılar diliyoruz. Aubameyang'ın önüne doğru Aubameyang aldı.
I am the king and will not be.
Aubameyang, Courtois. Hızlı başladı TepeLi Spor Real Madrid karşısında. Valverde. Karim Benzema. Benzema'dan Mendy'ye. Mendy. Aferin Janstek. Şöyle bir şey gördüm.
I am the king and will not be.
Aubameyang aldı. Aubameyang.
I am the I am the I am the king and king king and will not.
Golü buluyoruz.
Uh, will not will not will not be king and king and will.
Maçın başı. Dakika altı. Janstek mükemmel bir oyun orada.
I am the I am the I am the king and king king and will not.
Harika oyun görüşü. Aubameyang'ın önüne.
Uh, will not will not will not be king and king and will.
Pierre-Emerick Aubameyang. TepeLi Spor altıncı dakikada bir sıfır önde. İşte burada Jenstek Aubameyang'ın önüne. Aubameyang, Modric koşamadı, yetişemedi. Aubameyang ters köşeye ve bir sıfır öndeyiz. Dakika yedi. Vinicius Junior verdi Benzema. Benzema'dan Mendy'ye. Mendy. Mendy çekti. Mendy. Mendy, aferin Jenstek. Şimdi olsun. Gördüm Aubameyang önünde. Aubameyang. Aubameyang gidiyor.
I am the king and will not be.
Aubameyang. Olmadı. Savunmada da böyle bir adam var. Aubameyang o yüzden iyi. Toni Kroos, bak bir Kroos Aubameyang şey yapıyor, bir Modric. Bu yüzden iyi. Yani Aubameyang çok boşta kalıyor. Enzo Fernandez açtı. Bir kafa gelmedi. Ofansif bekler. Vinicius Junior şimdi Valverde'ye verdi. Valverde ileride Richarlison var. Richarlison. Aferin Ozan. Aferin Ozan. Sergio Gomez'den Olsun. Aubameyang tuttu topu. Çektiler Aubameyang'ı. Hakem oynayın dedi, bir şey yok dedi. Şimdi Karim Benzema. Aferin Julio. Richarlison. Benzema verdi. Richarlison. Odzirolo. Odzirolo. İçeri Benzema.
Atamadı Benzema. Gole çok yaklaştı Real Madrid. Dakika yirmi üçte Benzema ile ve top üstten dışarı çıkıyor. İşte tekrar izliyoruz pozisyonu, Benzema'nın dokunuşu. Hilson bile şaşırdı. Yandan mı üstten mi gittiğini herkes şaşırdı. Açtı ileriye doğru. Aubameyang indirdi Olsen'a. Olsen. Olsen Modric'le mücadelesi. Olsen geriye dönmek zorunda kaldı. Şimdi Olsen'a geçmedi. Salih Özcan verdi Olsen'a. Olsen'dan Willock'a. Willock'tan Aubameyang'a. Aubameyang kornel. Olmadı yine. Yine olmadı. Gole yaklaşıyoruz ama top bir türlü ağlara gitmiyor. Orada savunmaya çarpan top. Aubameyang Nacho Fernandez'e çarptı. Korner kullanacağız. İçeriye Stoch'a gelmedi. Kurtağı uzaklaştırdı şimdi Benzema'nın önüne. Karim Benzema Vinicius Junior'a. Vinicius Junior'dan Benzema'ya. Benzema Richarlison içeri top istiyor. Richarlison aldı. Ozan verdi. Vinicius Junior. Vinicius Junior. Vinicius Junior. Vinicius Junior vurdu, olmadı. Julia uzaklaştırdı top, Kroos'un önünde kaldı. Kroos'tan Odriozola'ya. Aferin Janstek. Şimdi Miroslav Stoch'la hızlı çıkıyoruz. Stoch'tan Aubameyang'a. Aubameyang aldı topu. Aubameyang aldı. Çekti. Verdi, veremedi. Militao. Karim Benzema. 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 Aferin orada iki kişi ama top yine Benzema'da kaldı. Odriozola. İçeriye savunmada Ozan Kabak. Top hala Madrid'de oyuncularda. Bir pas hatası Madrid'den. Şimdi Aubameyang Miroslav Stoch'un önüne. Stoch gidiyor. Stoch. Stoch verdi. Sergio Gomez. Stoch. Stoch. Orada bir pas hatası. Sergio Gomez'in koşu yapmasını bekledim ama yapmadı. Şimdi Mendy. İlk yarıda artı bir verildi artık son anlar derken ilk yarının son düdüğü geliyor ve bu arada kalede Musio varmış. Courtois yokmuş. Real Madrid'de Rodrigo oyuna giriyor. En son Rodrigo bu dakikalarda, yani sonradan oyuna girdiğinde Manchester City karşısında mükemmel bir geri dönüşe imza atmıştı Real Madrid. Bu maçta onlardan biri olabilir Real Madrid adına ama bu sefer olmayacak. Rodrigo aldı, indirdi Valverde'ye. Sergio Gomez var orada. Sergio Gomez uzaklaştırdı ileriye Odriozola. Aldık. Enzo Fernandez. Enzo Fernandez. Aubameyang. Aubameyang dokundu Olsun'a. Olsun kaleci. Orada tekrar Aubameyang'a verebilirdik. Harbiden tekrar verebilirdik. Çıkartmadık topu. Enzo Fernandez çok güzel yere Salih'e. Salih'ten Willock'a. Willock. Willock. Verdi Stoch'a. Miroslav Stoch. Olmadı. Vinicius Junior çok güzel yere o Odriozola ve gol. Real Madrid golü buluyor Rodrigo ile. Umutlanıyor Real Madrid. Bak Rodrigo attı ya.
Rodrigo ile golü buldu Real Madrid. Farkı bire indiriyor şu anda. Rodrigo çıkıyor. Odriozola çıkıyor. Lucas Vazquez oyuna giriyor Real Madrid'de. Hemen biz de bir oyun takviye, takviye yapalım. Oyuncu değişikliklerimizi yapıyoruz ve haydi bakalım Ivan Toney'in önüne doğru. Ivan Toney. Ivan Toney çok güzel kontrol. Çok kötü vuruş. Ah be Toney. İngiltere Premier Lig'de Ivan Toney fırtınası esiyor şu aralar. Ivan Toney'i keşfettik ve Ivan Toney şu anda İngiltere Premier Lig'de en iyi oyunlarından birini, birilerini sergiliyor yani. Çok güzel gördüm Quaresma'yı. Ricardo Quaresma offside yok. Quaresma çok yavaş kaldı. Çok yavaş kaldı Quaresma. Harbiden çok yavaş kaldı. Bilgi Moore. Oraya değil. Oraya değil. Şanstek. Quaresma. Salih. Bilgi Moore.
I am the king and will not be.
Ivan Toney.
I am I am I am the king and king king and will not.
Ivan Toney atıyor.
Uh, and will not will not will not be king and king and will.
Real Madrid umutlarını yıkıyoruz. Yine Toney. Yine Toney. Yine Toney.
I am I am I am the king and king king and will not.
Bu adam kurtarıcımız. Ivan Toney atıyor.
Uh, and will not will not will not be.
yetmiş sekizinci dakika. Toney. Skor iki bir oluyor. Real Madrid karşısında Real Madrid iki oyuncu birden değiştiriyor. Asensio ve Diallo oyuna giriyor Madrid'de. Eden Hazard oyunda. Artı dört verildi maçın son dakikasını ilave olarak. Şimdi Benzema'nın önünde. Benzema attı golü Benzema. Real Madrid iki ikilik eşitliği yakalıyor ama bir skor onlara yetmiyor şu anda. iki gol daha bulması lazım turu geçmek için Madrid'in son üç dakikada. Benzema topu direkt santraya götürdü. Maç iyice heyecanlandı. Şu anda skor iki sıfır, iki iki ama toplam skor üç iki diye biliyorum. Şimdi Ivan Toney'in önüne. Ivan Toney ve umutlarını yıkıyor İspanya'nın Ivan Toney. Umutlarını yıktı. Toney iki gol attı oyuna girdiğinden sonra Ivan Toney. doksan artı üç Madrid ekibi üzgün. Ivan Toney atıyor. Real Madrid karşısında üç ikilik önünü geçiyoruz. doksan artı üç. Umutlar yıkıldı. Yine iki gol birden bulması lazım Madrid'in. üç iki. Gözler hakemde. Asensio Benzema'ya. Benzema Milio araya girdi. Mykolenko ve maç bitiyor. Turu geçen takım TepeLi Spor kavga ediyorlar kendi aralarında. Ivan Toney yine yıldızlaştı. Bakalım bizden Fenerbahçe Manchester United'a elenmiş toplamda üç ikilik skorla. Galatasaray'da penaltıları gitmiş. Toplamda kendi evinde dört sıfır yen, deplasmanda dört sıfır yenmiş Galatasaray. Hayır. Deplasmanda iki ikilik bitmiş. Kendi evinde dört sıfır yenmiş. Maç penaltıları gitmiş ve Tottenham penaltılarda turu geçen taraf olmuş. Yani şu anda UEFA Avrupa Ligi'ne devam eden tek takım biziz. Biziz. UEFA Avrupa Ligi'ne başka Türk takımımız yok. Şimdi lig maçlarını atlıyorum. Yani şu anda altı puan fark kaç? on puan fark var aramızda. Ne istiyor mesela? bir nokta iki yüz altmış sekiz milyon euro maaş istiyor. on milyon euro. Evet. Maaş bütçemiz iyice bitti. Jensen Denayer tanıdık bir dost, tanıdık bir oyuncu Jensen Denayer kadromuza şu anda katıyoruz. UEFA Avrupa'daki rakibimiz Benfica olmuş. Şu anda altta görüyorsunuz. Hemen diğer eşleşmelere bakalım. Arsenal Sporting Lisbon ile, United Rennes ile, Tottenham Nantes ile, Freiburg Real Sociedad ile, Anderlecht, Atletico Madrid, Napoli Roma, Benfica TepeLi Spor, Frankfurt, Shakhtar Donetsk çeyrek final ve bakalım Şampiyonlar Ligi'nde hemen şöyle bir bakıvereyim. Bakalım bizden biri var mı? Yok diye tahmin ediyorum. Şampiyonlar Ligi belli olmamış ama bizden kimse yok. Oyuncularımızın moralleri düşük olduğu için hele Aubameyang'ın falan filan bakın. Jens Steg'in, Aubameyang'ın, Hilson'un moralleri bu maçta düşük nedense. İnşallah yapay zeka bizde oyun oynamıyordur yani. Kendi evimizdeyiz, Denizli'deyiz ve ilk maça gidiyoruz. UEFA Avrupa Ligi son on altı ön eleme turu ilk ayak. TepeLi Spor Benfica mücadelesine hepiniz hoş geldiniz. Hilson yorgun, Aubameyang yorgun, Ivan Toney bugün ilk on birde başlıyor. Gonçalo Ramos, Peter Musa, Peter Musa, Peter Musa, Lamptey Lesen. Aferin. Hızlı başlayan Benfica oldu. Ivan Toney, Willock, Lamptey, Lamptey, Stoch var tek içeride. Lamptey içeri açtı. Stoch vurdu. Korn out. Miroslav Stoch geriye döndü Musiala. Musiala'dan Olsen'a. Olsen. Olsen. Olmadı Olsen. Joe Mario tecrübeli oyuncu içeri açtı. Gonçalo Ramos. Ramos yandan dışarıda. Vallahi gol oldu sandım. Bir anda gol oldu sandım. Ramos değerlendiremedi bu pozisyonu. İşte tekrar izliyoruz pozisyonu. Gonzalo Ramos direği yalamış geçmiş neredeyse. Enzo Fernandez içeriye, Aubameyang girdi attı golü. Girdi attı golü bir sıfır. Aubameyang moralim olmasa yine atarım diyor. Moral filan dinlemem ben diyor. Aubameyang morali yerine gelmiştir bir anda Aubameyang'ın. bir sıfır.
Enzo Fernandez mükemmel orta. Aubameyang dokundu. Topu ağlara yolluyor. bir sıfır öndeyiz. bir sıfır öndeyiz. Dakika elli altı. Aubameyang'ın golü. Haydi bakalım. Ozan indirdi Aubameyang'a. Aubameyang Toney'in önüne. Ivan Toney aşıttırdı. Attı golü Toney. iki sıfır. Ivan Toney yine. Toney. iki sıfır Aubameyang. Aubameyang burada gördü. Verdi pasını. Karşı karşıya kaldı Toney. Kaleci çıktı. Tereddüt etti. Geriye doğru koşarken Ivan Toney tecrübesini konuşturdu. Aşıttırdı. Topu ağlara böyle yolladı Ivan Toney. Ivan Toney. Muhteşem ikili iş başında. Aubameyang oyuna girdi. Bir gol bir asistle şu anda oynuyor. İyice hücum saldırın emri veriyorum oyuncularıma. Aubameyang. Aubameyang verdi Enzo Fernandez'in önüne. Enzo Fernandez, Enzo Fernandez, Ivan Toney yandan dışarıda. Yerleri dövüyor Toney. Çok iyi düşündük. Çok iyi düşündük. Bomboş kaldı orada Toney. Plesesi yandan dışarıya çıkıyor. Olsun be. Son dört dakika. Guedes. Guedes. Guedes ve maç bitiyor. Maç bitiyor. İlk maçı kendi evimizde iki sıfır kazanıyoruz Benfica karşısında. Aubameyang. Maçın adamı yani Aubameyang direkt. Bir gol bir asistle oynadı. Oyuna girdi. Direkt etkisini gösterdi. Bugünkü videomuzdan bu kadarlık olsun gençler. Bir sonraki bölümde Benfica ile mücadelemiz olacak ve ardından Galatasaray ile mücadelemiz olacak.